Değerli arkadaşlar merhabalar. Arık Akademi Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir dersle sizlerle birlikte olmaktayız. Bu dersimizde beşinci sınıf Fen Bilimleri, konu ise ayın yapısı, özellikleri ve hareketleri ile ilgili arkadaşlar konu tarama testi olacak. Bu konuyu pekiştirmek için yaptığımız bir çalışma arkadaşlar bu. Kanalımızdaki bu tür dersleri düzenli olarak takip etmek istiyorsanız, kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz arkadaşlar. Bildirimlerinizi açtığınızda zaten biz yükleme yaptığımızda direkt size bildirim geliyor ve siz de çalışmalarımızı kaçırmamış oluyorsunuz. Ben sizlere canı gönülden başarılar ve kolaylıklar dileyerek sorularımızı göstermeye başlayalım. Diğer çalışmalarımızda yaptığımız gibi ben önce size soruları göstereceğim değerli arkadaşlar. Siz de videoyu durdurarak soruları çözebilirsiniz. Sonrasında ise birlikte soruların çözümlemesini yapalım. Mesela ben soruları göstermeye başlıyorum. Birinci soru, ikinci soru, üçüncü soru, dördüncü soru, beşinci soru, altıncı soru, yedinci soru, sekizinci soru, dokuzuncu soru ve onuncu son soru arkadaşlar. Sizler videoyu durdurdunuz, soruların çözümlemesini yaptınız. Şimdi birlikte soruları çözelim ve cevaplandıralım. Evet, birinci sorudan başlayalım. Kalemimizi alıyoruz. Bakalım. Buna göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Sibel öğretmenin verdiği güneş, ay ve dünya modelini yandaki gibi yapmıştır. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şekilde yapıyor arkadaşlar. Ve hangisidir bu eşleştirme diyor. Şimdi değerli arkadaşlar, burada güneş, ay ve dünya yapmış. Önce bunların hangileri olduğunu bulalım. Şimdi güneş, ay ve dünyada bunun üç arasında en büyüğü hangisi arkadaşlar? Güneştir. Yani şurası güneş olacak. En büyük güneş olduğu için. Bunu yazıyoruz. Sonra güneşten sonra en büyük arkadaşlar dünya. Güneşten sonra en büyük dünya. En küçük zaten ay oluyor. Böyle yazdığımız zaman zaten bizim cevabımız ortaya çıkmış oluyor. Güneş dünyadan büyüktür. Dünya da aydan büyüktür. Yani en büyük güneştir. En küçük ise aydır. Şimdi bakalım birin ay olması gerekiyor. Evet, bir ay, iki dünya, üç güneş. Yani sorumuzun doğru cevabı ne oluyor arkadaşlar? Bursa şıkkı oluyor. Birinci soru Bursa şıkkı. Geldik ikinci soruya. Yukarıda ay ile ilgili olarak aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur? Bakalım. Ay dünyamızın tek doğal uydusudur. Doğru arkadaşlar. Dünyanın tek doğal uydusu aydır. Bu birinci ifade doğru. Ay dünyamıza en yakın gök cismidir. Evet, bu da doğru.
Ayın şekli tıpkı güneş ve dünya gibi küreseldir. Evet, ayın şeklinde de küresellik vardır. Bu ifade de doğru. Ayın çapı dünyamızın dört kat daha küçüktür. Evet, dünyamıza göre oldukça küçük bir yapıya sahip ay. Güneşten ise dört yüz otuz altı kat daha küçüktür. Yani güneşe göre çok küçük. Yani güneşi karpuz gibi düşünürsen e, ay ise nohut büyüklüğünde, bezelye büyüklüğünde diyebiliriz arkadaşlar. Yani burada verilen bilgilerin tamamı doğru. Kaç tane bilgi var? bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane doğru bilgi var. O zaman sorumuzun doğru cevabı D şıkkı oluyor. Geliyoruz üçüncü soruya. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Dünyadan bakan bir kişi ayın hep aynı yüzünü görmektedir. Bunun nedenini soruyor arkadaşlar. Dünyadan baktığımızda neden ayın hep aynı yüzü gözüküyor? Ayın kendi etrafında dönüş süresi ile dünyanın etrafında dolanma süresinin aynı olması. Evet, asıl neden bu oluyor işte arkadaşlar. Ayın yani kendi etrafında dolanmasıyla, şöyle kendi etrafında dolanmasıyla dünya etrafında dolanma süresinin aynı olmasından dolayı biz hep ayın ne yapıyoruz dünyadan? Aynı yüzünü görüyoruz. Yani üçüncü sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacak. B'de atmosferin olmaması demiş. Bu yanlış. C'de güneşten aldığı ışığı yansıtması demiş. Bu da yanlış. Güneşten küçük olması demiş. E, bu da arkadaşlar yukarıdaki sorunun nedeni olamaz. Yani sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. Geldik üçüncü soru. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Ayda geceleri çok soğuk, gündüzleri çok sıcaktır. Evet, ayda geceleri çok soğuk, gündüzleri ise çok sıcaktır. Bunun nedeni arkadaşlar hava olaylarının olmamasının nedeni ayın atmosferinin yok denecek kadar az olması. Yani A şıkkı oluyor. Yani atmosferin yokluğu bu tür şeylere neden olabiliyor. Ayın yüzeyinin toz tabakası ile kaplı olması, bununla ilgisi yok. Ayın çekirdek, manto ve kabuk olmak üzere katmanlardan oluşması bununla da alakalı değil. Ayın güneşten aldığı ışığı yansıtması bununla da ilgili değil. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacak. Geldik beşinci soruya. Yukarıdaki noktalı boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bakalım. Ayın atmosferi olmadığı için üzerine düşen meteorları parçalayamaz. Ve meteorlar ayın yüzeyine çarparak çukurlar açarlar. Bu çukurlara ne denir diyor. Bu çukurlara arkadaşlar krater adı veriliyor. Evet, krater adı verilmektedir. Yani o zaman sorumuzun cevabı ne olacak? D şıkkı oluyor. Magma değil, çekirdek değil, manto değil. Yani bu şeklin ismi arkadaşlar kraterdir diyoruz. Geldik altıncı soruya.
Öğretmen bir soru sormuş, öğrenciler cevap vermiş. Öğretmenin sorusuna hangi öğrenci yanlış cevap vermiştir diyor. Bakalım. Ayın özellikleri nelerdir demiş öğretmen. Oya demiş ki toz kaplı bir yüzeyi vardır. Doğru arkadaşlar, toz kaplı bir yüzeyi vardır. Uydusu dünyadır. Hayır. Uydusu dünya değildir ayın. Ay kendisi dünyanın uydusudur. Gece ile gündüz arasında sıcaklık farkı çok fazladır. Evet, bu doğru. Kar, yağmur ve dolu gibi hava olayları görülmez. Atmosfer olmadığı için bunlar da görülmez arkadaşlar. Bu da doğru. Bize zaten hangisi yanlış cevap vermiştir diyor. Şule yanlış cevap vermiş arkadaşlar. Altıncı sorumuzun doğru cevabı ne olacakmış? B şıkkı olacak. Geldik yedinci soru. Güneş aydan çok büyük olmasına rağmen, evet, dünyadan bakıldığında ayın güneşten daha büyük görünmesinin sebebi nedir? Evet. Şimdi diyor ki arkadaşlar, normalde ay çok küçük. Yani güneşi karpuz gibi düşünürsek ay ise nohut kadar büyüklüğünde diyor. Ama dünyadan baktığımızda ay güneşten daha büyük gözüküyor. Neden diyor. Bunun nedeni ne olabilir? Bakalım. Güneşin dünya etrafında dönmesi. Hayır arkadaşlar. Ayın güneşten daha büyük olması. Ay güneşten daha büyük değil zaten. Ayın dünya etrafında dönmesi. Hayır. Ayın dünyaya daha yakın olması. Cevap bu işte arkadaşlar. Ay dünyaya daha yakın olduğu için ne yapıyoruz biz? Ayı daha büyük görüyoruz arkadaşlar. Buna göre de yedinci sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacak. Evet, geldik sekizinci soruya. Ay ile ilgili olarak hangi bilgi yanlış verilmiştir? Bakalım. Ayda yaşam yoktur. Doğru. Ayda atmosfer olmadığı için yaşam yok. Ayın günlük sıcaklık farkı azdır. Hayır arkadaşlar. Ayda atmosfer olmadığı için günlük sıcaklık farkı oldukça fazladır. Gündüzler çok sıcak, geceler ise çok soğuktur diyoruz. Ay ışık kaynağı değildir. Evet, ay ışık kaynağı değildir arkadaşlar. Ay güneşten aldığı ışın yansıtmaktadır. Bu doğru. Gece ve gündüz arasında sıcaklık farkı çok fazladır. Burada az demişti. Burada fazla diyor. Fazla doğru olacak arkadaşlar. Bize yanlış bilgi verilmiştir diyordu. O da B şıkkı oluyor. Geldik dokuzuncu soruya. Bu çukurların oluşmasında gibi verilenlerden hangisi etkili olmaktadır? Ayın yüzeyinde birçok çukurlar oluşmuştur. Yani aya baktığımızda bu ayın yüzeyindeki arkadaşlar bu çukurların oluşmasında meteor yani gök taşları etkili olmuştur. Yani birin olduğu meteorlar cevabımız olacak. Yani A şıkkı doğru cevap. Yağmur değil, sel değil, deprem değil. dokuzuncu sorumuzun doğru cevabı A şıkkı oluyor. Geldik onuncu son soruya. Murat'ın ayın ışık kaynağı ile ilgili olarak yaptığı doğru yanlış etkinliğinde hangisini yanlış yapmıştır? Bakalım bakalım Murat hangisini yanlış yapmış?
Şimdi ay ışığını dünyadan alır. Ay ışığını dünyadan alır demiş. Bu yanlış bir ifade arkadaşlar. Ayın kendi ışığıdır. Ayın kendi ışığıdır demiş. Bu da yanlış bir ifade. Ay ışığını yanardağlardan alır. Bu da yanlış arkadaşlar. Ay ışığını güneşten alır. Bu doğru. Şimdi normal cevap bu şekilde olacak. Yani bu etkinin cevap anahtarı bu şekilde. Yanlış, yanlış, üç yanlış, sonucu doğru. Burada peki üç yanlış sonuncusu doğru mu? Sonuncusu doğru. Bunda sıkıntı yok. Bu yanlış, doğru. Ama şu yanlış olacakken doğru yapmış. Burada sıkıntı var. Birincisi zaten yanlış olacak. Demek ki hangisini yanlış yapmış oluyor? İkinciyi yanlış yapıyor arkadaşlar. Ayın kendi ışığıdır derse bu yanlış bir ifade olur. Evet değerli arkadaşlar, beşinci sınıf fen bilimleri, ayın yapısı ve özellikleri, e, hareketleri üzerinde durduk. Bundan sonraki dersimizde de arkadaşlar ayın evreleri üzerinde durup onlar e, üzerinde de yine konu pekiştirme testleri çözümleyeceğiz. E, diğer dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.